Merhaba arkadaşlar. Ee, iki aylık uzun bir süreden sonra G T A üç serimize devam ediyoruz. Ee, bu arada hızlı koşmayı öğrendim Allah'a şükür. Oyunun başından beri bilmiyordum. <laughs> Neredeyse oyun bitecek. Ben hala bilmiyorum. Her neyse. İşte ondan sonra yani iki aylık bir süreç oldu. iki ay video çekemedim. Of, geldi benim araba. Ee, sebebini sorarsanız, e, biliyorsunuz. Bekleyin bir dakika. Ee, şey vardı yani bizim sınav vardı. İşte sınavı atlattık. Gayet güzel geçti. Tabii siz diyeceksiniz bize ne? Ses düzeyi. Tamam zaten. İyi ya, yeterli, bana ne, beni ilgilendirmiyor. Her neyse. Sesim az geliyorsa da az geliyordur. Bu bölümde tek görev yapacağız. Aynen tek görev. Artık öyle yapacağım çünkü seri biraz uzasın. Değil mi? Şöyle gidelim. Yani bazı video çeken tabii benim büyük abilerim yaklaşık seksen bölüm çektiği videolar olmuş tabii.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina.
Her neyse.
I'm quite exhausted.
Ee, evet.
We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the Yardies selling it on the street corners. The cartel have a front company, the Kappa Coffee House. They've been selling.
Biliyoruz şimdi. Ee, şehirde şeyler var. Nasıl diyeyim? Biraz hızlı olmamız lazım bu görevde. Şu araba iyi olur. Ee, e- Espresso yerleri. Aynen. Bunları patlatacağız. Yıkacağız. Şu araba mı daha iyi olurdu? Bu mu? Bu olsun. Bir şey soracağım. Acaba ses çok mu geliyor? Anlayamadım. Her neyse ya. Bir şey olmaz. Benim de şu her neyse lafım mükemmel. Şimdi ben bunları bir dakika ondan önce arabayla mı patlatsam diyorum yoksa şeyle mi? Ee, böyle bazukayla mı? Bazukayla da patlatınca yapıyorum. Arabayla da patlatınca yapıyorum. Evet, süremiz başladı. Şimdi ben yerlerini unuttuysam geri zekalıyım. Unutmamışımdır inşallah. Hadi bakalım. Dün yaptım. Abi görevler zorlaştı. Niye kastı o? Oyun bir ara kastı fark ettiyseniz. Ben de çözemedim. Tamam. Hemen hemen hemen. Ya ben böyle yapıyorum. Siz isterseniz arabayla üstlerine gidip de patlatabilirsiniz de hadi ben derim belki araba patlatmadı falan. Ne bileyim. Vay be lan. Hiç video çekmedik, yaz gelmiş, iyi mi? Tamam, rahat olun, ben yerleri biliyorum. İnşallah. Hayır hayır hayır, düz devam, düz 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 düz. Tamam.
altı dakika kalmış. İyidir ya. Bu arada şu G T A üçü de bitireceğim. Üstümden bir yük kalksın. Başka serilere geçmek istiyorum. Şimdi demiştim G T A San Andreas falan çekeriz demiştim de o işler yalan işler oldu sanırım biraz. Bilmiyorum, bakarız. Ama yüzde yüz çekebileceğim seri, yani yüzde demeyeyim de belki yine sıkılırım, fikrimi değiştiririm. Bali'yi çekebiliriz. Far Cry üç çekmeyi düşünüyorum. BioShock da çekebiliriz. Infinity. Çünkü güzel ya abi, BioShock Infinity harika bir oyun bence. Tamam. Aa, sıçtık. Hayır hayır. Ya ananı. Hadi be. Abi hiç böyle bir şey düşünmüyordum ha. Of ya. Var ya. Çekil çekil. on birinci bölüm de baya güzel geçmiş ya. Baya bir görev yapmışız. Neredeyse. Demeyelim de yani. İyi görev yapmışız. Şu telefon görevlerini yapmamakta ısrarlıyım. Çünkü bence onlar e, nasıl diyeyim şeye etki etmiyor. Nasıl diyeyim, oyunu bitirmenize. Bence şu A'nın görevleri etki ediyor. Öyle düşündüğüm için de zaten onu yapıyorum. Buradan girsek. Lan ne oldu? Oğlum! Beyler bu kas, kastı
Ben anlamadım.
kasmış ya. Hala da devam ediyor.
F P S dört.
Oh düzeldi. Oğlum bıh yani. Öküz gibi kastı yani. Bu nasıl bir şey yani? Anlamadım. Her neyse, biz niye burada dolanıyoruz ki, ben onu anlayamadım. Vakit mi geçiyor? Şşş. Ya abi video uzamasın ya. Sonra bak vallahi ben çekiyorum sıkıntısını. Ne bileyim video oluyor yirmi otuz beş dakika olmuş on birinci bölüm. Hem izleyici sıkılıyor hem şey renderlaması bir günü alıyor be. Evet, hızlı koşmayı öğrenmek keyif. Ya şimdi aslında hızlı koşma diğer shiftle yapılıyormuş. Fakat ben ayarlardan değiştirdim. Şimdi o shift'e kadar uzanamam. Ya biliyorsunuz zor yani. Bir elim zaten mouse'da, bir elim klavyede. Oynaması zor oluyor. Bu arada hala beş yüz olamamışız. Bak iki aydır YouTube'a girmiyorum. Oluruz. <sighs> Evet. Ya abi direkt arabayla vuracağım ben ya. Uf, uğraşamam vallahi. Hiç arabadan çıkıp da vuramam bu gerizekalıları. Ha, bak bir oldu. Buradan mıydı lan? Bir de yolu karıştırmayalım ya. Ha, buradan buradan.
Vız oba. Araba patlamasın da. Polisi de ezmeyelim. Ha. Buradan düz. Araba patladı ama bak size dediğim oldu işte. Bu araba sağlamdır, bunu alalım. Abi aslında bu görevde en iyi araba nedir bilmiyorum da. Yani ay ananı. Ya al işte ya. Bizdeki de şansım be. Al şu arabayı. Polis de gördü. Oğlum ben hiç bu araba işlerine girişmeyecektim. Ama süre sanki daha fazla gibime geldi. Yok abi, iki tane araba devirdik lan. Of, gidelim bakalım. Özlemişim lan video çekmeyi. Vallahi iki ay full sınav şeyindeydim, böyle stresinde. Ha bu arada en güzel haber şey olacak sanırım. Yeni bilgisayar alabilirim. Alırsam artık böyle bok gibi oyunlardan kurtulacağız kısacası. İnşallah. O nasıl bir sıyrılıştı lan. Her neyse şimdi yolu unutmayalım da. Bir dakika şimdi. Abi önümü eğer araba kaza yapmasaydı biz hala düz olacaktık. Böyle düz düz devam edecektik. Oh be lan, iyi ki arabaya bir şey olmuş. Ama araba yavaş. Şu görevi bir yapalım sağ salim de. Ama yetişir ya, yetişir inşallah. Bak şimdi daha beş dakika var, yetişir.
Ah, just like Fellini's Lolita, innocent yet endlessly
Bu da okey.
Maybe we can use my weekly memoirs, entertainment, will understand how important this necklace
Ben buradan dönerken üç dakika kalıyordu. üç dakika kalırsa yapıyorum yani sanırım. Hatta ben son yirmi saniyesinde mi ne yapmıştım göreve? Öyle hatırlıyorum. De abi yapan adam Patriot kullanıyor. Şimdi bu, bu görev için bence Patriot bulsanız iyi olur. Çünkü Patriot görev boyunca şey olmuyor. Nasıl diyeyim size? Patlamıyor. Patriot iyi araba ya.
Birader sen orada öl bakayım. Şu arabayı alıp gideyim de. Kapçık ağızlılara bak ya. Evet. Bu arada oynadığım oyunlar arasında Asphalt sekiz olduğu için böyle şarkılar söyleyebiliyorum. Va- oynayan varsa gelsin. Abicim şu görevi yapalım da başka bir şey istem istiyorum. Oyunu bitirmek de istiyorum. Tabi bu arada bizim hala sınavlar bitmedi ha. Ben şu anda sevindim de. Hala bitmedi sınavlar. İşe bakar mısın? Hala üçüncü sınavlar var. Şşt. Aman. Bana ne? Evet, şimdi devam ediyoruz yolumuza. Sessizlik olur. Zaten ben konuşuyorum bir tek yani sessizliğin olması benim konuşmamam demek. Aha üç dakika kalmış. Buralar. Şimdi benim buradan bir sıyrılış yapmam lazım. Tamam. Heh. Geç. Yürü yürü. Bu saatten sonra da ölmeyelim. iki dakika kalmış. Aa. Ha, iyi. Kalkmasın da ne bok olursa olsun. Ay anam. Karşıya geçebilir miyiz? Geçtik lan. Bal bal bunlar. Geçen yaptığımda yirmi saniye beklemiştim orada. Bekle. Buradan ananı. Ya birader olmuyor ama. Heh. Tamam. Oğlum şöyle salak şeyleri hiç sevmiyorum. Arabayı da patlatmayalım. İki dakika bok yiyeceğiz gibi. Şekli şemali bozulmuş ya adama bak. Ay. Geldiğinin tipi. Vurmayın oğlum, vurmayın. Ayıp, bir dakika kırk saniye kaldı şurada ya. İyi, siz yerlerini bilin yeter size. Siz yaparsınız benim gibi kazma olmadığınız için.
Yürü yürü böyleydi değil mi?
So I'm sitting here reading the Liberty Tree, and it says in nearby
İnşallah. Bu arada kulaklığı da kırdım. Yeni bir kulaklık alacağım.
day for law and order as Police Chief Gary is cleared of corruption charges in a controversial decision by the courts.
Kırdım derken yani böyle fırladı kulaklık, kırıldı. Ondan sonra artık inşallah mikrofon çalışıyordur. Çalışmıyorsa zaten videoyu baştan çekeceğim.
Those missing witnesses turn up safe and sound.
We've got a new friend for everyone. He's got fur and a tail. Yes, he caused trouble, but he's a bouncy little fellow because he's got springs for legs. Pogo the Monkey, best new video game up.
Evet. Görevimiz tamamdır beyler. Ee, bu bölümlük bu kadar. Niye bir görev yaptım? Ne bileyim abi, bir görev olsun. Zaten şu A ile devam edeceğiz kaldığımız yere.
Good thing Pogo has Sassy scientist deserves style.
Bu bölümlük böyle idare edin. Biraz daha ilerlersem, yani istemiyorum ilerlemek işte.
Get the shampoo manufacturers before they squirt it in your
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İşte beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ölmedi lan. Oğlum. Bir dakika bir dakika, hayır hayır bir dakika, video bitmedi bir dakika.
Down south?
Şimdi nasıl ölmedi bu adam bu? İyi her neyse yani fena aykırı bir şey oldu burada, anlamadım adamdaki. Ulan iki mermi yesen ölüyorsun. Ulan bunun üstüne çıkıp araba üstünde patlıyor ve ölmüyorsun. Her neyse işte yani bu bölümde de böyle imkansız bir şeye şahit oldunuz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip kanalımıza abone olun eğer değilseniz.